Herkese iyi akşamlar. Dün C V K Madenciliğin halka arzı ile ilgili video çekip sizlere bilgilendirme yapmıştık. Aslında Koza Polyester'i de dün yayınlayacaktım ancak vakit bulamadığım için yayınlayamadım. Bugün e, Koza Polyester'i size anlatabildiğim kadar özet bilgilerle anlatacağım. Şimdi Koza Polyester'in her zamanki gibi önce web sitesine giriş yapıyoruz. Yine web sitesinde bu ekranımız mevcut değildi. Böyle yeni bir ekran e, yönlendirmişler. Gaziantep'in parlayan yıldızı Koza Polyester halka açılıyor demiş. Dünya standartlarındaki üretimiyle birçok endüstriye hayat veren Koza Polyester daha güçlü gelecek için halka açılıyor. Sizi bu güce ortak olmaya çağırıyor şeklinde bir karşılama görünüyor burada. Düzenli büyüyen net satışlar, katlanarak artan FAVÖK, döviz kuruna endeksli satış geliri vesaire diye böyle cafcaflamış bir şeyler yazmışlar. Şimdi sitesinde burada kurumsal bölümüne girdik. Diyor ki Koza Polyester iki bin on iki yılında Türkiye'nin güneydoğusunda bulunan Gaziantep şehrinde Akınal ailesi tarafından kurulmuştur. Koza Polyester'in Türkiye'nin kontinu polimerizasyondan polyester elyaf üreten ikinci şirketi konumundadır diyor. Burada zaten e, ikinci şirket dedi. Birinci şirkette zaten Sasa Polyester, ikinci şirkette kendileriymiş. Ve elyaf üretiminde Avrupa'nın en büyük kapasitelerinden birine sahiptir. Koza Polyester iki bin on üç yılı sonunda üretim faaliyetlerine başlamıştır diyor. Koza'nın geniş bir üretim yapabilme kabiliyeti mevcut olup bu kabiliyetiyle birçok farklı endüstriye hitap etmektedir. Ne üretiyor dersen polimer cips üretiyor, işte film, plastik, plastik ürünleriyle alakalı P V C kablo, kauçuk, suni deri, diğer plastik endüstrilere hitap etmektedir demiş. Ayrıca en büyük üretim kapasitemiz olan polyester kesik elyaf üretimiyle müşteri taleplerine hitap etmekte ve müşterilerimizin taleplerini karşılamaktayız şeklinde bizi karşılayan bir Koza üretim bölümünde neler olduğunu görebiliyoruz. Da giyim, ev tekstili vesaire de. Zaten polyester deyince aklımıza gelen her şeyi adamlar üretiyormuş. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Polyester deyince de zaten bizim e, BIST'te biliyorsunuz Sasa polyester var. Bunu dünkü videoda da bahsetmiştim. Hatta dün değil evvelsi gündü sanırım. Hani insanlar polyesteri görünce burada o yeni bir Sasa mı geliyor acaba diye düşüncelere kapılabilirler. Tekrar söylüyorum. Sasa Polyester bin dokuz yüz altmış yetmişlerde kurulmuş bir firma. Koza Polyester e, denilen firma Gaziantep'te iki bin on iki iki bin on üçte kurulmuş bir firma. Tabii ki bu firmanın kötü olduğu anlamına gelmez. Bunlar da belki gelecekte güzel yerlere gelebilirler ancak henüz çok fırın ekmek yemeleri gerekiyor. Ayrıca şu e, faaliyet raporlarındaki borçlarından da kurtulmaları gerekiyor. Çünkü gördüğüm kadarıyla yüzde, e, halka arz getirinin yüzde yetmişini yüzde seksenini zaten borçlara, finansman karşılamasına falan kullanacaklar. Ha bu şu tabii ki yani bu borçları kapattıktan sonra da illaki yeni yatırımlar vesaireler olabilir. Ama e, şunu söylemem gerekirse yani Sonuç olarak biz bu halka arza katılıp zaten e, kar payımızı alıp çıkmayı planlıyoruz. Açıkçası ben bunu planlıyorum. Alıp da bir ömür tutacağım bir hisse kesinlikle değil. Tabii ki takipte kalırım. E, yaptığı gelişimlere göre sonrasında alım, satım vesaire işlemlerini yapabilirim. Ama ilk etapta tekrar söylüyorum. Ben bunu alırım. E, tavanlarımı tav- aldıktan sonra birkaç tavan, kaç tavan görecekse onu da birazdan size göstereceğim zaten, anlatacağım. Kaç tavan yaparsa e, yaptığı tavandan sonra tavanı bozar bozmaz satar, ekmeğime bakarım düşüncesindeyim. Şimdi Koza polyester dedik. Arz fiyatımız yirmi dört buçuk lira. Halka arz tarihimiz beş, altı, yedi Nisan. C V K Madencilik de altı yedi Nisan'da. Bu beşinde başlıyor. Buna üç gün vermişler. Dağıtım yöntemimiz eşit dağıtım. Toplam kırk dört milyon üç yüz doksan bin lot var. Arz büyüklüğümüz bir milyar lira. Bireysele yüzde yetmiş beş, yurt içi kurumsala da yüzde yirmi beş vermiş. Bu eşit dağıtım olayları biliyorsunuz ki artık hep olacak. Yani yedi yüz elli milyon T L'nin altındakilerin hepsinde olacak. En azından bol bol eşit dağıtım artık göreceğiz. Devam edelim. Günlük emir taahhüdü verilmiş. yirmi gün boyunca brüt halka arz gelirinin yüzde otuzu demiş. Arkadaşlar bu öyle çok önemli bir durum söz konusu değil yani. Hatta size de burada okuyabilirim, açabilirim. Şurada bir yerde vardı izahnamesinde. Yani diyor ki eğer ki halka arz fiyatının altına düşerse belki e, işte yirmi gün boyunca bir halka arz gelirinin yüzde otuzunu biz işte fiyat daha alta düşmesin diye tekrar hisse alımında kullanabiliriz diyor. Yani dıdısının dıdısının dıdısı. Burada vermiş olduğu emir taahhüdünün hiçbir anlamı yok. Hiçbir şey ifade etmiyor benim için. Satmama taahhütü vermiş. Güzel. Bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar tarafından satmama taahhütü verilmiş. Aynı zamanda da e, halka arza çıktığı fiyatın altında da hiçbir zaman satış yapılmayacağının taahhütünü de vermişler. Bunu da açıklayalım. Devam edecek olursak başvuru yerleri Gırla mevcut. Bütün e, yatırım kuruluşları var. Garantisinden Akbank'ına, I C B'si, Halk Bankası, Şekerbank, T E P olmayanı görmedim. Vakıfbank, Ziraat hepsiyle katılım yapabilirsiniz. Tahminime gelecek olursak otuz üç milyon lotumuz var. Ortalama bir milyon başvuru gelse otuz üç tane lot düşer. yirmi dört buçuk liradan sekiz yüz sekiz lira, sekiz yüz dokuz, sekiz yüz on lira. Yani hani ille de nokta atışı böyle başvuru yapmanıza gerek yok. bin liralık bir başvuru yapmanız yeter de artar bile diye düşünüyorum. Tabii ki bu, tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir. İstiyorsanız beş bin liralık başvuru yapabilirsiniz. İstiyorsanız yüz liralık başvuru yapabilirsiniz. Bu benim yapacağım başvurudur. Ben bin liralık başvuru yapacağım. Ha, maksimum yedi yüz sekiz yüz gelir diye düşünüyorum. Koza polyester hakkındaki görüşlerim de bu şekilde. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın.